yirmi bir Mayıs her yıl Türkiye'de, dünyada yaşayan Çerkesler ve Kuzey Kafkas halkları tarafından anılmaktadır. İşte bu nedenle mektedir. Programa geçmeden önce bu anma günü vesilesiyle bizleri yalnız bırakmayan tüm katılımcılarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
yüz altmış bir yıl önce Çarlık Rusyası'nın orantısız gücüyle sistematik olarak yürüttüğü yok etme politikası neticesinde atalarımız ana vatanlarından sürüldü. Yaşlı, kadın, çocuk binlercesi Karadeniz'in karanlık sularında gömüldü. Sadece bir halk değil, bir yaşam biçimi, bir kültür, bir dil yok edilmek istendi. Bugün nefes alabiliyorsak ve var isek bunu özgürlükleri, vatanları ve gelecek nesilleri için yok olma pahasına onurlu bir şekilde savaşıp şehadete eren, sürgün yollarında hayatını yitiren ve bütün olumsuz koşullara rağmen bizlerin bugünlere gelmesini sağlayan kahraman atalarımıza borçluyuz. Denen bir hatıraydı o balık. Belki bir kardeş, belki bir anne, belki de bir bebek.
Uzun yıllar savaşın sonunda bir halkın ana vatanından, ata yurdundan tamamen sökülerek Karadeniz'in hırçın suları içerisinde bir bilinmezliğe doğru çıkılan yolculuk nesilden nesile o hatırayı yaşatarak, o kimliği yaşatarak devam ediyor. Yola çıkanların farklı rivayetlere göre yüzde ellisi, farklı araştırmalara göre üçte ikisi ancak Anadolu topraklarına ulaşabilmiştir. Geldikleri coğrafyadan yeni vatanlarına avdet ettiklerinde buradaki iklimsel şartlara adaptasyon gibi, kitlesel hastalıklar gibi ikinci bir dramla daha karşı karşıya kalmışlardır. Ben Çerkes kardeşlerimin acısını yüreğimden paylaştığımı bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Тигухэр къэмэкӏэу, тшъхьэхэр еуфэхыгъэу тыкъэмыгъан, я Аллахь. О шыкурэ къыфэтшӏыгъэр, пейгъэмбэрым салаватэ фэтхьыгъэр къаблэу пшӏынгэ тыолъэӏу. Тыолъэӏу. Я Аллахь, адыгэ лъэпкъыр илъэси шъэрэ шъэныкъорэ пшӏыкӏузырэ ипэ Кавказием къикӏыжьыхэ пэтэу.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya hasşaz ya Allah. Dünya abxaza ve ravan acgi dazımız ya Allah.
Кавказынты юксуз хабдука, хандука, рызыги эйлихра ямцака, Чеченума, Адигума, Дапсома, Карачайома, рызыги я Аллах, вара юдырвай. Рызыги.